Al bu cariyeni. Bir daha da sakın şehzademe ilişme. Yemin ederim kendi ellerimle boğarım seni.
Ne oluyor Mahidevran? Ne demek bu?
Sen gayet iyi biliyorsun ne olduğunu. Bu yılanı bilhassa yolladın. Ne yapacaktı? Vazifesi neydi? Oğlumu öldürmek mi?
Sen iyice delirdin. Ben bu haini kovalı aylar oldu. Bana gene iftira mı atacaksın?
Boşuna inkar etme. Beni kandıramazsın.
Daha dün bu hatunu sen eski saraya yollamadın mı? Baktın ki kurtulamıyorsun. Şimdi bana suç atıyorsun. Böyle mi kurtulacaksın hatundan?
Hiç yorma kendini. Ben senin ruhunu biliyorum. Elinde olsa bir kaşık suda boğarsın şehzademi. Lakin ben sana bu fırsatı vermem. Mustafa'dan uzak dur Hürrem. Yoksa senin ciğerini sökerim.
Ağlama artık. Ben sana kaç kere dikkat etmene söylemedim mi?
Vallahi billahi benim suçum yok. Aniden daireye girdi ya kapacı getirdi beni buraya.
Ee, nasıl öğrendi bunu? Nasıl?
Sultanım.
Külahım, Efsun ifşa olmuş. Nasıl öğrendi bunlar?
Sultanım. Fatma Hatun geçen gece biz Efsun'la konuşurken beni dinlemiş. Kendisini gerektiği şekilde uyardım. Lakin...
Beceriksiz. Beceriksiz. Bir çuval inciri berbat ettin. Al bunu götür. Yanımda ocağımda gözükmesin. Soran olursa benimle bir alakası yok. Reddedeceksiniz!